Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizden gelenlerde bugün Steel and Flesh oynuyoruz. Oyunu hiç oynamadım. İlk kez gireceğim. Ee, ben daha önce giriş kayıtlarını falan yapmıştım. Oyuna devam et diyorum. Evet, oyuna devam et dedim burada. Giriş kayıtlarını falan yaptım. Burada benim anladığım arkadaşlar aynı çünkü şehirlere gidip alım satımlar, asker alıyorsunuz, asker yükseltiyorsunuz ve kaleler fethediyorsunuz diye anlıyorum ama çok ayrıntısı var oyunun. O yüzden biraz daha e, üstünkörü bakacağız şimdi. Üzerimizde hiçbir şey yok. Paramızı direkt arkadaşlar bir tane zırh alalım. Ok ve ok alalım ve bir tane de kılıç alacağız. Markete gittik. Önce bir zırh edinelim. Kasklar, bot ayakkabılar. Önce kostüme gelelim. yirmi beş bin beş yüz altınımız var. Şöyle bizi idare edebilecek, paramızla çok harcamayacağımız bir zırha verelim. Şu savunmaya on dört ekliyormuş. Bu da on dört. Şu yirmi. iki bin altı yüz, evet. elli altına yirmi. Şu on altı. Niye böyle? Allah Allah. Bunun altını fazla ama savunması düşük. Şunun altını az ama savunması yüksek. iki bin altı yüzü tamam buraya verelim. Zaten öldürdüğümüz kişilerden alacağız arkadaşlar. Bunu satın aldım. Aslında hiç de almasam mı acaba? Alalım. Bunu satın aldık. Çıktık geriye. Kask. Kask bakalım. Çok pahalıymış kasklar ya. üç bin. Kask almasam mı? Şu an kask almayacağım. Ayakkabı da almayacağım. Kalkan alalım bir tane. Kalkan kullanacağız mı acaba? Hiç sanmıyorum ama bir tane şöyle göstermelik bir kalkan alalım. Kuvveti iki yüz doksan, üç bin beş yüz. Şunu versek yüze kırk. yüz doksana otuz. yüze kırk ölçek. yüz otuza doksan. üç binlik. Çok seçenek var. Düşünmek lazım üzerinde. Şunu aldım. En düşüğünü aldım. En düşüğünü aldım. Kalkan aldık. Bot ayakkabı. Ayakkabıya gerek yok. Ayakkabıya şu an para vermeye gerek yok. İleriki zamanlarda para verebiliriz. Gelelim silahlara. Silah, kılıç. Kılıç arkadaşlar uzun mesafe olacak. Uzun olacak. Şu on iki bin, bir buçuk metre hasar yüz elli. Aslında çok iyiymiş. on iki bin. Mesafesi uzun. Şu kısaymış. bir nokta bir metre hasar yüz iki elli. Ama elimizde bir kalkan olunca bize tek elliler lazım. Tek elli bir metre uzunluğunda. Şu en aşağı gelelim. Hasar on. Şu çok kısa. Şu sıfır nokta yedi. sıfır nokta yedi en azından bir metre olursa çok daha iyi. sıfır nokta sekiz, sıfır nokta dokuz, bir nokta bir. beş bin beş yüz. bir nokta bir beş bin iki yüz istiyor. dokuz, bir metre.
Şu bir metre beş bin dört yüz. Tamam, şu bir nokta biri alıyorum. Bunun ağırlığı yok mu ama ağırlığını da görebilseydik çok iyi olurdu. Hasar altmış dört, uzunluk bir nokta bir metre, beş bin dört yüz. Satın aldık. İnşallah doğru yapıyoruzdur. Keşke şu topuzlardan alsaydım. Tüh, kılıç almayacaktım be. Eksenleri. Bakın şunlardan alacaktım ya. Yanlış yaptık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şunlardan alacaktım. Daha hasarı daha yüksek. Özellikle şu topuzlar. Topuzlar çok iyiydi. Yapacak bir şey yok. Yay alalım. on sekiz bin. O kadar paramız yok. Şöyle aşağılara geldik. iki bin iki yüz elli. üç bin dokuz yüz yirmi sekiz. beş bine otuz beş. altı bine kırk. Şundan alıyorum bir tane. Çünkü asker satın almam lazım. Bir tane de yay aldım. Tamam. Topuzlar, yay, kılıçlar. At sahibi, satılmak, ticaret. Ticarette bunlara şu an kazanamadık. Evet. Asker ne alabiliyoruz burada? Meyhaneden. Şuradan asker satın alabiliyoruz. Hemen savaşa girmek için. Şimdi burada acemiler var. Gücü beş, sağlığı beş, geç. yedi yüz elli istiyor tanesine. Ne bu? Elit kılıççı. Atlı, atlı tecrübeli kılıç asker. bin altı yüz elli çok para. Şu acemilerden mi alsam acaba? üç yüz altın. Abi bunun gücü çok iyiymiş. altı seviye. Eğitimli okçu. Uzak mesafelerden vurur. Bir tane okçu alayım yanıma. Bir tane okçu aldım. Hatta üç tane ve üç tane almışım. üç tane. Atlı, atlı almayacağım şu anda. Çok pahalılar çünkü. yedi yüz elli. Elit kılıççı. Kılıççı alalım. Ee, askerleri bu seviyeye çıkartamazsın. Seviyenizi arttırın. Aa, seviyeyi nasıl arttıracağım abi? Mızrakçı alsam. Mızrakçı alabiliyormuşum. Elit savaşçıyı, kılıççıyı şu an alamıyormuşum. Mızrakçı aldım. Acemilere elli istiyor. Mızrakçı alalım abi. Ver. Kadro doldur. Liderliğini arttır. Dövüş, yemin, kasaba. Çok fazla ayrıntı var şimdi. Kaç tane sebep kendi topraklarını geliştirmek için arzu. Hindistan devleri savaş ilan etti. İngiltere. Tamam, geç onu. Şöyle biraz yaklaştıralım. Kaç tane ordumuz var? Onu nereden göreceğiz? Şöyle biraz genişletelim ekranı. Şu maviler düşman mı oluyor acaba? Onu bilmiyorum. Hiç göreviniz yok. Takım, harita, klanlar, envanter, oyuncu, kaydetmek. Haritaya bastık.
Tamam. Şuraya bir gidelim bakalım. Şuraya bir gidelim bakalım ne gösterecek bize. Kaç tane ordum olduğunu herhalde şeyden görebiliriz. Markete geldik. Marketten silahlara bir bakalım. Mızraklar. Bazı yerlerde daha ucuz olabiliyor. Şurada birini yakacağım. Şurada Türk bayraklı biri geçti. Ona saldırmayacağım. Şu mavilere saldırabiliyor muyuz? Ama seksen iki tane ordusum var. Kaç tane ordum var onu bilmiyorum. Oyuncuya bastım abi. Seviye. Seviyeye bastık. Burada doğruluk, liderlik, liderlik altı liderliğe vermem gerekiyormuş. Takım dedik. Savaşın ruhunu arttırır. Yenilemeye stoklar. Geçtik. Karaktere tıkladım. Karakteri buradan değiştirebiliyoruz. Geçtik seviye. Burada seviye alamadık. Geri dedim. E, harita menü. Şimdi, şimdi şans eseri birine saldıracağım arkadaşlar. Şöyle düşük gördüğüm birine saldıracağım. Kim çıkarsa artık karşıma. Şöyle yaklaştırdım biraz. Şu maviler düşman herhalde. Şuraya gidebilir miyiz? Git bakalım. Asker askerleri dediğimizde size katılmak isteyen gönüllü yok. Esirler yok. Bir antore kirala. Meyhane. Şu meyhaneye bir gireyim. Yok. Şuraya saldıramıyor muyuz? Dövüş kadro diyor. Dövüş dersek he, ne kadar askeri var? yetmiş bir tane yetmiş bir tane askeri varmış. Bende yetmiş bir tane asker yok. Buradan çıkalım. Burada direkt ölürüz. Şöyle daha küçük şehirler yok mu? Şurada şu sarılar bizden mi acaba? Deneyelim. Saldırmayı deneyeceğim. Nereye gitti? Gitti. Suya bindi gitti. Şöyle biraz uzayalım. Şu şehre bakalım. Burada altmış yedi ordu varmış. altmış yedi ordu varmış. Şurada. Aa, burayı iyiymiş. Burayı iyiymiş. Burada yedi kişi varmış. Burayı vuralım bakalım. Burada düşman müşman nereden anlıyoruz onu bilmiyorum arkadaşlar. Bekleyin, dövüş kadro diyor. Bizde dört kişi mi var? Mızrakçı iki, eğitimli okçu ve ben. dört kişiymişiz zaten. yedi kişiyi alabilir miyiz acaba? Deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Bir deneyelim. En azından ilk kav ilk şeyimiz olur. İlk kavgamız olur. Savaş mesafesi. Onları ayarlamaya gerek yok. Şimdi kılıca, e, oka nereden geçebiliyorum acaba? Ok. Burada çok fazla sistem var. Oka geçmek istiyorum ben. Ok nerede? Okum nerede abi? Abi kale fethediyoruz ama okumuz, oku seçemedim şu anda. Oku niye seçemedim anlayamadım. Şöyle bastım, ok çıkmıyor.
Ok çıkmadı. Sıkıntı. O bir adamımızı hemen okçular indirmiş. Galiba öldük. Geri çağıramıyor muyuz adamları? Şu ne? Yanıma gelin. O da öldü. Şuradan aslında çağırabiliriz ama nasıl çağıracağız bilmiyorum. Bir tane okçum kaldı. Tek başıma da burayı alamam. Bana atıyorlar şu anda. Buraya aslında bir tane mancınıkla girmek lazım. Şu alttan girsem beni vurabilir mi acaba? Oradan beni vuramıyor. Kapıyı kıracağım abi. Kapıyı kıracağım. Yüzde bir. Oo, buna yüz defa vurmam lazım. bire yedi kaldık. Tek başıma alabilecek miyim acaba koca kaleyi? Hiç sanmıyorum. İlk denememiz başarısız oldu. Ben oka geçebilirim diye tahmin ettim. Ok aldım aslında. Oka niye geçemedim onu anlayamadım. Vardır bir ayrıntısı, onu bilmiyorum ama. Dörtlüye verseydim en azından birkaç kişi daha alabilirdim yanıma. Evet, kapıyı kırdık. Kapıyı kırdım. Yürü abi, yürü. Odunlardan yürüyemiyorum şeylerden. Evet, geliyorum. Kalkanı çektim. Nerede bunlar? Sağda kimse yok. Bir üstte. Hepsi okçu bunlar. Şurayı alırsam büyük bir mucize olur. Geliyorum. Şu, şu, şunu alacağım. Önce şunu alacağım. O bana belki de dönemeyecek. Geliyorum. Şuradan vurabilir miyim ona acaba? Dur dur dur. Yavaş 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 yavaş. Sakin. Şuradan vurursun ona abi. Tek attı bana. Kalkan aç. Kalkan aç. Direkt yapıştırdı. Canım nerede? Canım gidiyor. Kalkan aç. Yaklaşacağım. Oradan vuramadım ona. Şuradan yaklaşacağım ona. Geliyorum. O abi vurdu yine. Kalkan aç.
Vur. Vur. Acıma ona, vur. yüzde on sekiz. Vur. Az kaldı. Az kaldı. Az. Kılıca geçmesin. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Harika. Güzel. Bunun kılıcını alamıyor muyum? Ölüyorum ben. Ölüyorum. Can basamıyor muyuz? Yok. Şunun kılıcını alma yok mu arkadaşlar? Yokmuş. Yokmuş. Güzel. Onu hallettik ama canım çok az. Kalkan açmama rağmen direkt yapıştırdı bana. Bir tane aldım. Kaldı altı kişi. Şu kalkanı düzgün tut bakayım. Büyük, büyük kalkana ihtiyacım var benim. Büyük kalkan. Biraz daha korur beni en azından. Bir tane yapıştırdılar mı direkt öldüm abi. Çünkü burada çok adam var. Ok, okum olsaydı bunları almıştım. Çık geri. Abi kalkanın yüzde altmış yedi cana gitti. Onların hiç gelmeye niyeti yok. Direkt ölüyorum. Direkt ölüyorum. Hiç şansım yok. Hep okçu. Sadece, sadece okçu var burada. Başka hiçbir şey yok. Ama biraz e, oku yanıma alsaydım bunları rahat almıştım abi. Rahat almıştım. Bir okçu öldürebildik ve savaşı kaybetmişim. Eşkıyalar savaşı ilan etti. Tamam, buradan uzaklaş abi. Bir kişi kaldık yine. En azından mantığını öğrenmiş olduk. Sadece e, kalkanı şeyi e, oku yayı yani nereden alacağız elimize, nereden geçireceğiz onu. Envantere geçtim. Eşya, erzak, kuşatma silahları, gemiler, diğer bilmem ne kuşatma silahları yok. Eşya, işte okumuz var burada. Tamam. Ayırmak, giymek, evet. Şuradan yayı şimdi giydik. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Şu yeni aldığım silah değil miydi? Bir tane yok, bir tane ok, bir tane yay. Aldık. Şu an giydik. Şu an üzerimde gözüküyor. O tekrar denesem mi acaba? Tek başıma. Tek başıma orayı alamam belki de. Deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim şurayı. Nasıl olsa kaybediyor. altı kişi kaldı orada. bire altı. Bakalım bu sefer. Tekrar giriyorum. Kavga dedim. Tamam. Tek başımayım. Güzel. Oku seçtik. Nişan alma var mı? Nasıl nişan alıyoruz? Hani abi nişangah? Abi nişangah nerede? Nişangahsız nasıl vuracağım ben adamları? Sınırsız ok mu var? Şimdi yayı çekiyorum. Yaya yön veremiyorum. Ne anladım o işten ben? İleri gidemiyorum şu anda. Yaya yön veremiyorum. Direkt fırlatıyor.
Direkt fırlatıyor şu an. İlginç. Yayın özelliğiyle de olabilir. Onlar da bana atıyor şu anda ama vuramadılar. Yine şöyle sollu gideceğim ona biraz. Sollu gideceğim. Nerede adamlar? Adam göremiyorum. Yakınlaştırma yok muydu? Var. Tam yerindeler. Şöyle nişan alsam atsam vurmaz mı? Gönder. Yok, alçağa gidiyor. Biraz yukarı kaldırmam lazım. Gönder. Gönder. Vurup vurmadığı konusunda hiçbir fikrim yok şu anda. Yayı ucuz alırsak böyle yarı yolda kalırız tabii ki. Yayı ucuz aldık. Yay nereye attığı belli değil oku. Şu an bana attılar. Vurdu. Uf. Çok kötü vurdu hatta. Şöyle köşeden gireceğim oraya yine. Çok kötü yapıştırdı. Tam kafadan vurursun onu hadi. Yok, şu kapıyı tekrar... Abi kapıyı tekrar onarmış bunlar ya. Kapıyı ne yapmışlar? Kapıyı tekrar onarmışlar. Gene yüzde bir mi vuracak? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Şu okla deneyeceğim. Şu yandan görür müyüm acaba? Görsem bile vuramaz ki. Yok. Kapıya beton dökmüşler sanki. Biraz daha yukarı kaldır. Büyük ihtimalle yine öleceğim burada. Kapıya kapıya bir daha uğraşamayız yüz defa vurmaktan. Şunları salla bakalım. Direkt kafaya nişan alıyorum ama ok nereye gittiği belli değil şu an. Aha sıyırdı. Bir daha atıyorum. Yine sola çekti. Yine sola çekiyor. Biraz sağa yapayım. Şimdi at.
Bu sefer aşağıya attı. Arkadaşlar yayınızı pahalıdan alın. Bundan nişangah yok. Direkt sallıyor. Biraz daha yukarı kaldırayım. Bir tane vurmaz mı abi ya? Bak. Bir tane vurmadı bak. Biraz daha geri çekileceğim. Bu sefer onlar beni vurmaya başlayacak. Evet, çekti oku. Bu ok, bu yayla bir tane adam vuramayız. İmkansız. Direkt öleceğim şimdi. Bir tane isabet ettiremedim. Sıfır. Biraz daha yukarı kaldırayım. Biraz daha çalışmam lazım. Biraz daha e, oku geliştirmem lazım. Çünkü nereye attığı belli değil. Hiçbir adama değmedi. Yine öldük burada. Ben biraz daha antrenman yapayım arkadaşlar. Eğer siz de isterseniz e, oyuna devam edebiliriz. Duruma göre bakalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.